Merhabalar, Hayriye Mutfağımdan hayırlı bir günler diliyorum. Arefe günü
Açıklamalar geldi bu görüşmeyle ilgili.
ön bir çekim yaptık arkadaşlar.
Neler Emniyet Muhabiri Musab Ergü'den.
Önden yarı bölmek zorundaydım. İlkindi Arefe günü
Açıklamalarında Biden'ın Sıcak ve
namaza. Sivas kaldıra bastısı yapıyorum arkadaşlar.
Yapılan açıklamalar
Ve tarifi baştan da anlattım size. Hamurunu yaptım.
Çin'e karşı
Süt, yoğurt, içerisine bir kaşık tatlı kaşığı şeker diye kabartma tozu.
iptal etmesi istediğini ki iki ülke ilişkileri her alanda, ticarette, turizme, her alanda geliştirmeli.
Bu biraz küçük oldu. Biraz daha büyütelim. Evet. Çok tarifler var. Hani Sivas kaldıra bastısı diye hitap ediyorlar.
İki taraf yanlış anlaşılmaları
Çok meşhurdur. Sivas'ta çok yapılır bu tatlı.
daha da geliştirilmesi
Ben havuç dilimi yapacaktım ve yetiştiremedim. Hamurumu biraz dinlendirip üst üste koyup
iyi kullanmalı ifadesini kullandı.
unlayıp laylonlayıp ama
Bu da aslında yapılan ticaret savaşlarını aslında
o başka zamana kaldı.
bu müzakerelerin iki lider arasında
Eşim o tatlıyı da seviyor. Ve içeriğini anlattım arkadaşlar.
görüşmediği mesajı verilmiş
Aslen Sivaslılar bunu gayet iyi içeriğine yoğurt, süt gittiği, gittiği kadar da içerisine şeker veya tahin de koyulur.
Bir araya gelmişlerdi. Tarife savaşlarına, ticaret savaşlarına İşte şimdi bu ticaret savaşlarının
Yağ yani kıyır kıyır olması için
iki devlet başkanı ilk kez
ben biraz pudra şekeri de koydum.
görüşmüş oldu, doğrudan temas kurmuş oldu. Bu anlamda
Ve biraz tahin de koyabilirsiniz.
ve tabii görüşmede özellikle Çin tarafından yapılan açıklamalar,
Az koydum, biraz daha koyacağım ben.
gündeme
Biraz yağlı olduğu için size de yumuşatmasın diye tahin kıyır kıyır yapıyor. Sivas'ta tahin de koyarız biz. Bunun bilginiz olsun. Pekmez değil, tahin ve şeker içerisine.
bağımsızlık yanlısı A B D'yi
Bu da yağ oranını belirliyor. Tereyağı, bir bardak süt, bir buçuk kaşık yoğurt. Yoğurdunuzu daha az koyabilirsiniz, tahin koyarsınız. Oranına göre değerlendireceksiniz. Hayriye Mutfağımdan da beni izlemeyi ve
Tabii iki ülke lideri arasındaki
hakkımı, emeğimi, yorumumu ve şeker koymuyorlar.
ardından yaşanan görüşmede de
Ya genelde bir yumurta da kırılır tahin yoksa, yoğurt az koyuyorsanız, yoğurdunuz yoksa, sütünüz yoksa yumurta koyulur. Yani mutlaka ki
Xi Jinping'in Trump'ı Çin'e davet etmiş olması,
bir kaşık yoğurdunuz olacak.
olması
Böyle ceviz arkadaşlar.
ayrıntıları arasında
Ceviz almıştım.
tabii
Aslında diğer baklavaya kaldı. Onu kırmadım. Robottan geçirmedim. Biraz hissedilsin diye. Pano almıştım. Gene panolarımdan kestim. Kıyır kıyır. Böyle güzel bir tatlı kabaracak.
Ve İsrail saldırısında
Böyle kaldıra bastım. Hayriye mutfağımdan. Tepsiyle de göstereceğim arkadaşlar. Altını yağlamadım ben. Kendi yağı var, yeterli zaten. Altını yağlayabilirsiniz siz. Mutlaka ki. Şöyle hafif elinizi nemlendirip böyle biraz
Yaptılar. Binlerce Filistinliyi öldürüp binlercesini de yaraladılar. Soykırımı İsrail.
böyle telefonun gölgesi düşüyor arkadaşlar da kolum elim gözüksün istemiyorum. Bazı arkadaşlar galiba gerçekten imreniyorum. Kameraya çıkmıyorlar. Kameraları var galiba. Benimki telefon. Telefon olduğu için arka kameradan çıkmıyorum. Ama Hayriye Mutfağımdan ön kameradan çıkıyorum. Yağlı olunca tahin de yağlı ama sıkı olmasını, tatlının daha sıkı güzel olmasını sağlıyor. Güzel bir tatlı arkadaşlar. Ve tatlımızı asansörle eve gitmedik. Daha gideceğiz. Bura kira arkadaşlar. Kirada oturuyoruz. Ve bir evrak işimiz var. Onu bekliyoruz. Kesin ve net bize düştü. Yıkılan şeyi kaldıracağız. Evet, böyle sıkılaştırıyor arkadaşlar. Bırakmıyor. Yağlı oldu mu biraz yoğurdunuz sütünüz çok olursa tahin mutlaka ki koyun. Hayriye Mutfağımdaki ayrıcalık kanalı ve beğeniyi ve e, ve de yorumu unutmayalım. E, aslen ben Sivaslıyım. Sivas'ın gayet hep diyorlar ya, Sivas'ın kaldıra bastısını yapıyoruz, kaldıra bastısını yapıyoruz. Tahinden söz etmiyorlar içerisine koyulan. Ve hiç bakın sıklaştı arkadaşlar. Bir yumurta sıklaştırır. Tahinin yoksa yumurta koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben aslen Sivaslıyım. Ve meşhurdur bizim bu tatlımız. Ve biraz normal şeker veya pudra şekeri de ilave ettim. Çünkü yoğurt koyduğumuz zaman birkaç bir ekşilik olduğu mu ne yapar? Ee, yoğurt şeyini hafif aromasını alır. Vanilya, vanilya da koydum. Kabartma tozu ve kabartma tozunun yanında az yarım kabartma tozu olduğu kadar mutlaka ki yıllardır yapıyoruz biz, ustalaştık. Ee, mutlaka ki kabartma tozuyla zaten Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Yoğurt süt içeriği güzel kabarıyor kızarınca ve sıkı tutuyor. Tahininiz de varsa, tahininiz yoksa bir yumurta kırabilirsiniz. Yağını, tereyağını, tereyağı da var. Tereyağı da var arkadaşlar.
Duygulardan arınarak çıktılar. Gözleriyle karşı gönüllerde sevinç ve hüzün vardı.
Ve de
Gönülleri sabır, kalplerine
karbonat. Biraz da karbonat arkadaşlar. Karbonat e, diğer kabartma tozu gibi olmadığı için karbonatı az koydum. Çünkü yeterince sütü, yağ. Şöyle bastırabilirsiniz değerli takipçilerim. Böyle. Böyle. Elimi görebiliyor musunuz panodan? Evet. Evet. Ben anlamlı her şeyin güzel olmasını anlamlı anlatan bir kanalım. Ve hem yöremin hem de her yörede dair öğrendiklerimi de bilgimi de aktarıyorum size. Anlamlı vermeye çalışıyorum. Her taraf anlamlı, herkes anlamlı ama e, küçük şeyleri, e, tüyoları unutabiliyorlar, geçiştirebiliyorlar. E, ustasından öğrenmek istiyorsanız Hayriye Mutfağımı izleyip beğeni ve yorum yapmayı, hayırlı arefeler diliyorum.
Her baş duada gerçekleşmesi için
Şimdi fırına yavaş yavaş biraz seri olup arkadaşlar. Seri olup. Çünkü ancak çekecek. Şerbetimizi de balkona koyduk. Böyle kalıbımızda. Yumurtanız yoksa tahini biraz koyun çünkü sıklaştırıyor, güzel oluyor. Yumurtam vardı ama ben koymadım. Koymayanlara da uymayalım. Tahininiz varsa yumurta koymuyorsanız yoğurt koyunca oranına göre yaptıkları için koymayı tercih etmiyorlar. Biliyorlar belki koymuyorlar ama tahin olunca yumurta koymaya gerek yok. Tahini unutmayalım lütfen Hayriye Mutfağımdan. Bunu robottan geçiriyordum küçük küçük içinde. Biraz iri oldu değerli takipçilerim. Gençler için iyi ama diş fazla yaşlı yok evimizde ama diş problemi olana yapılsa da kızarınca sertleşebiliyor. Yumuşak cevizimiz. Her şeyin uğraşması, zahmeti var. Biraz daha hızlanmak gerekiyor Hayriye Mutfağımdan. Biraz daha hızlanalım.
Evet. Biraz daha hızlanalım. Böyle cevizde ve cevizin büyüklüğünde köfte gibi. Şimdi şöyle arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Sivas'ın meşhur İç Anadolu'nun ve bilmiyorum Tokat'ta da yapıyorlar, Erzincan'da yapıyorlarmış kaldıra bastısı. Ve bunun üzerinde de yastırabilirsiniz ama burada iz bırakacağı için o, o, o konuda bir yerde yapmayı, ayrı ayrı yapmayı tercih ediyoruz. Evet. Arkadaşlar rahat edelim. Gezsek de tozsak da diye yaprağımızı falan sarıyoruz. Mantımızı kesip soğuk yanına kaldıra bastı. Evet. Biraz daha böyle yapmak, böyle böyle yapmak daha bir anlamlı oluyor. Çünkü neden? Çünkü burası daha iyi kabarıyor, daha güzel oluyor arkadaşlar. Evet, biraz daha dikkat edeceğiz. Fırınımız yandı. Bu arada kısık açacağız. Evet. Şu anda ses vermeye başladı fırın. Tatlımız böyle kızaracak.
Evet, biraz daha hızlı olmam gerekiyor. Videom biraz uzun oldu. Kimseyi sıkılmasını istemiyorum. Ve şimdi fırına atacağım arkadaşlar. Fırın videomuzun sonuna geliyoruz. Ve kızardıktan sonra, tatlım olduktan sonra şerbeti esnasında sizinle bir çekim daha yapabilirim. üç vlog olabilir. Video olabilir, pardon. Bigo İngilizce hali. Vlog ne isterseniz. Kısa vloglardan değil, yemek videosu tabi. Evet. Biraz daha hızlı olmam gerekiyor.
Ceviz de yağlı, bir yandan atıştırdım arkadaşlar. Kötü oldum. Tansiyon. Malum tansiyon. Bir de videomun sesini kısık mı ayarlamadım onu da. Bu çekim göründüğü gibi değil. Kolay değil arkadaşlar. Kolay iş değil. Evde sesini ayarla. Evdeki biraz iç içe televizyon sesinin gelmemesini, az gelmesi gerekiyor. Biraz yorucu. Fırın da yandı bir yandan. Fırın da yandı. Güzel ama yorucu arkadaşlar. Küçük şeylerin haricinde büyük çekimler bu bayram arası. Yaprağı da sarayım, biraz çekeyim. Zor, bazıları yaptıktan sonra çekim yapıyor. Onlar için kolay. Ama sesi ayarlandı mı, kısık mı? Onları unutuyoruz bazen. Kısık çıkıyor. Tekrar onu siliyorum. Tekrar düzenliyorsun. Tekrar aldığım video ziyan oluyor. Gerçekten yani bir deneyin, o zaman anlarsınız. Kimse çekmesin diye söylemiyorum. Evde uğraştığımız kadar bir de yorucu. Fırında yandı bir yandan. Rahat giyiyorum, sırtımı açık giyiyorum. Yoksa mutfakta camı sonuna kadar açtım. Biraz daha açacağım. Bayanlar. Ceviz de bu arada çok lezzetli. Bir an önce fırına koymalıydım. Çünkü fırına koymalıyız bir an önce. Dolma gibi oluyor arkadaşlar. Dolma gibi. Ama tepsiye bakın. Bakın. Hayriye Hanım'ın kaldıra bastısı nasıl olmuş? Sivas kaldıra bastısı böyle olur arkadaşlar. Bakın sarı çünkü tahin de koyulur bizde. Yani yoğurdunuzu az koyun. Yoğurt koymasanız tahin, o da yağ, diğeri de yağ ama yoğurt mutlaka ki koyun. Eğer <coughs> Şey koymazsanız, tahin koymazsanız mutlaka yumurtanın beyazını koymasanız da sarısını ve sarısını beyazını da koyabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Ben mutlaka bir tane kullanırım. Ama şimdi kullanmadım. Tahin vardı o açıdan. Yoğurdumu da şimdi tatlı şeyimizi çekeceğiz. Son vedalaşacağız. Burası yağlandığı için arka tarafı çevireceğim. Değerli takipçilerim. Güzel bir şekilde de yıkayacağız bunu, temizleyeceğiz. Burası yağlı oldu ya. Şimdi koyacağız, kızaracak. Evet. Şimdi bu tarafa, bu kısmı yağlandığı için. Bismillah. Hemen hemen bitti. Tepsimiz doldu. Yan tarafları kaldı. Biraz açık. Ancak bir tepsilik yaptık zaten. Arefe günü mezarlığa gidilir burada İstanbul'da. İlk gün kimse kimseyi rahatsız etmez. Kurban olur, işi olur. Mezar işi olur. İlk gün de gidenler var. Şehitlik, mezar, cami. Ben camilere her sene giderim ama bu sene Arefe'de giderim. Bayramdan sonra giderim. Sadece mezarlık bir ziyaret, akraba ziyareti gidebilirim. Bazı sağlık nedenlerden dolayı.
Bir şu an gerçekten bir Türkiye televizyonlarında belki ilk olacak bir sunum keyfinden, keyiflerine koymuş oldu.
Hazırlanın puanlar biraz.
Ee, ben de çok şaşkınım çünkü burada hala pasta bekliyor olmama şaşkınım. Pasta üzerinde güzel bir
Zaten
Pasta güzel de tüm emeğimi topladım, bir ediyor zaten.
Yapıştırma yasak.
Hepsi biraz bir verdim buranın. Hayatı olarak oturuyor olmam benim tabii ki sonunda bayram olur. Pilavdan biraz daha
Beğenmedim.
Biraz.
Evet, bitti arkadaşlar. Birkaç tane kaldı. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Beğeni, yorumu yapan elleriniz dert görmesin yaparsanız arkadaşlar, benim de emeğimi hem faydalı olmak için, inanın bana çoğu faydalı olmak için tariflerde paylaşımlarım, evde bir uğraş, rahatsızlığım var arkadaşlar, rahatsız ama kendini bilmeyen TikTok'ta da buluyor, Facebook'ta da bazı farklı saçmalıklara. Evet, şöyle yön, dinini imanını bilmeyen kullar, edepsiz terbiyesizler insanız deyip ekleyip terbiyesizlik peşindeler. Ahlakı duygularını kaybetmişler. Ve ben de ekli edepli duranlara değil sözüm yok. Bayan olsun erkek olsun, bayan değil erkek, erkeklerden Facebook'ta şikayet ediyorum. Çok şükür şikayet etme şeyim var. Ve e, böyle güzel paylaşımları olanlara da bütün herkese, rahatsız olanlar ayrı kanalı ve şikayet geldiği sürece siz de sayfalarını kapatıyorum diyor. Facebook memnun oluyorum, inceliyoruz diyor ve haksız sayılmadığımı, yazılarını önceden bilmiyordum, siliyordum ve ispatlayamıyordum. Artık silmiyorum. Kullanı kullanı biraz daha tecrübeli oldum arkadaşlar. Biraz küçük düştü. Bu tarafa da düşsün diyor. Üçlük kaldı. Boynum da kırıldı. Şükür Allah'a yaptım, hamdolsun. Şerbetimi de yaptım. Allah'ım yürü kulum deyince nefes aldığımız süreç içerisinde biraz telaş yapıyoruz. O yetişir mi, bu yetişir mi, şu yetişir mi?
Bayramın geldiğini. Diyor ki ölmüşlerinizi okuduğun zaman hiç kimse gelmezse yediklerinden meleklerle diyor Cenab-ı Allah ölmüşlerin ruhu, ruhu gelirmiş arkadaşlar. Bereket gelirmiş. Hoşgörü gelir. Onun için hemen ocağa yemeğe koyacağım. O da hazır sayılır. Biraz un koyayım bari. Yağlandıkça arkadaşlar tahin de koydum içerisine. Yağ biraz fazla. Kuru da olmasın dedim yağıyla. Şimdi biraz unladım alt kısmını. Eşime de söz verdim. Havuç dilimini de başka zaman ona bir borcamla yapacağım. Eşim şeker hastası, ilaç kullanıyor. Mutlaka ki baklava seviyor. Az da olsun yoğurt da tüketiyor. Yanına yoğurt alıyor, bir şey alıyor. Tüketiyor. Evet. Şimdi vedalaşacağız arkadaşlar sizinle. Son şu cevizimizi de koyalım. Öncekiler biraz fazla oldu ama bunlar da az olmadı arkadaşlar. İçerisinde cevizinde falan. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın üzerinde böyle kapatıyoruz. Biraz dolma gibi oluyor ama güzel tatlı. Üçü biraz böyle ufak bir yaptı. Hepsi gayet güzel düştü. Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. İnşallah sesini güzel ayarlamışımdır arkadaşlar. Bunlar içerisinde yağınızı ona göre koyun. Bir bardak şey yağ koyuyorsanız arkadaşlar. Kaldıra bastı, Sivas kaldıra bastısı arkadaşlar.
Sıvı yağ koyuyorsanız bir kaşık yoğurdunuzu koyun veya tereyağı bir buçuk koyuyorsanız tereyağı biraz daha fazla koyuyorsunuz ve tay, tahin oranını ona göre, tahin koymasanız da bir yumurta koyun arkadaşlar. Sivas kaldırabastısı böyledir. Kabartma tozunuzu ve sütünüzü az da kullansanız kabartma tozu, zaten yoğurt süt yeterli. Tahin de yağ biliyorsunuz. Böyle Hayriye Mutfağımdan şimdi cevizli e, yaptık. Baklava tadında çıtır çıtır, içinde fıstıklı, cevizli, fıstıklı değil pardon, cevizli fıstıklı yapıyordum diğer senelerde, aklım ona gitti. E, Sivas kaldırabası kızardıktan sonra, tatlısını döktükten sonra yine sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağımı izlemeyi YouTube'dan, TikTok'tan beğeni ve yorumu unutmayalım. Arkadaşlar emeğe saygı ve dualarımız sizin de hayırlı bayramlar, hayırlı arifeniz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağımdan.